Merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda mini bir aile bir yola giriyor ve orada başlarına bir şeyler geliyor. Bu arada videoyu 2 dakikalığına durdurup kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım artık videoya, değil mi? Hadi başlayalım. Hayır yani anlamıyorum. 150 lira verip gidip de market arabası aldım. Gidip de 10 bin lira vermeyeceğim diye gidip de 150 liraya market arabası aldığın araba olarak bunu kullanıyoruz yani. Ne yapayım ama 10 bin lira mı verseydim arabaya? Tabi verseydin ya, ne olacak? Allah'ım Allah'ım. Tamam tamam veririm sonra. Hey yarabbim. Bu gidişle hiçbir şey alamayız vallahi biz. Ya sus hadi ilerleyelim. Ay ay ay. Tekerlek gitti. Ay çamura battık. Ay çamura battık. Hayatım in arabadan da bak. Tamam. Ay üf, nasıl şey yapacağız şimdi bunu ya? Üf, çamura girdik. Oh, kimse de yok ki burada bize yardım edebilecek. Biri yardım mı istedi? Ay, sen kimsin? Ben burada yaşıyorum, şu ilerideki kulübede. Yardıma ihtiyacımız var deyince hemen koşa koşa geldim. Evet, sorunumuz bu. Çamura battık arabayla. Bunu çözebilecek. Kulübemde bir şey var sanki. Bir gidip bakayım. Vince hour later. Yarım saat sonra. Ay tam yarım saat oldu. Hala gelmedi. Bence bu kandırdı beni ama. Neyse. Ay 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 kafama düştü. Ne oluyor ya? Bu şapkayı alıp gelmek için mi bekletti yarım saat beni? Hayır hayır, bu bir normal bir şapka değil. Işını var bunun. Işınıyla size itebilirim. İteyim mi?
Ay, çekilemedim. İsterseniz şimdi itebilirim. Bilemedim ki. Dur karıma haber vereyim. Ay, dur camdan haber vereyim. Tık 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 tık. Ay ay işineyim, çağırıyor beni. Ay bu adam kim? Ya bu bize yardım ediyor, yardım. Allah Allah. Neyse tamam, ne oldu? Çocukları da indir de çeksin adam bunu. Nasıl çekecek koca arabayı ya? Ay market arabası. Market arabasını çekmekte bir sıkıntı yok tabii. Onu herkes itebilir. Ama çamurun içinde çaplandık vallahi. Hiç çıkamıyoruz. Çocuklar inin. Ay tamam anne, indik. Arabanın arkasından çekilin çocuklar. İteyim. Cıs. Aa, ne oluyor? Araba uçmaya başlıyor. Aa, araba uçuyor. Of. Araba hala uçuyor. Bu ışının etkisi bitmedi mi? O hemen öyle bitmez. Birazdan bir yere düşer. Bakın buraya düştü işte. Aa, ne biçim ışınmış bu? Anne benim tuvaletim geldi. Hii, kızım ya. Tam da zamanı buldum vallahi yani. Üf tamam dur şu ağaçların dibine yapalım hadi gel. Gel. Bak hala duruyor. Gelsene. Geleceğim annesini bekliyorum. Sıkıştı sıkıştı olmayalım diye. Geldim. Hadi yap şu taşın arkasına. Tamam. Ay neyse. Bu şapkayı siz alın da yine bir yerlere gidersiniz. Yani bir şey olursa kullanırsınız. Ben de daha bir tane daha var. Ben gidiyorum vallahi evime. Kulübeme yani. Allah Allah ya. Deli midir nedir ya? Neyse. Hadi size işinizi bitirdiyseniz gelin artık. Yok yok bitmedi daha işimiz. Şurada ne parlıyor? Dur bir gidip bakayım ben. Allah Allah. Turuncu bir şey. Aa, belki işimize yarar mı ki? Bilmem. Yarar mı acaba? Neymiş baba? Bilmem ki, turuncu bir taş. İşimize yarar mı? Bilmem.
Ben size yardımcı olabilirim. Ay, kim o? Ben size yardımcı olacağım. Ne? Ben size yardımcı olacağım. Ne? Ya yardımcı olacağım diyorum. Aa, geliyorum bak. Ağzını burnunu kırarım vallahi senin. Aa, ayıp ayıp. Öyle şeyler kullanma. Tamam. Daha sonra kullanmam. Geliyorum. Pır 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 pır. Aman. Ay sen uçtun mu daha demin? Evet. Ama sen kuş veya uçabilen bir şey değilsin. Sen bir kirpisin. Olabilir. Aa, benim sihirli güçlerim var bir kere. Aa. Var işte. Sen şu turuncu taşı alın ve arabanıza koyun. Bu sizin çok işinize yarayacaktır. Başka ipucu vermem valla. Verecektim normalde. Sen beni kızdırdığın için vermiyorum. Gidiyorum ben. Pır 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 pır. Allah Allah. Kirpi nasıl uçuyor ya? Allah Allah. Neyse şu taşı alayım. Kirpi nasıl uçabiliyor ya? Hey yarabbim. Ben benim çocuk ama çocuk belli değil yani. Neyse. Baba ben sana göstereyim gününü. Herkesin içinde beni utandırıyorsun. Okulda da zaten veli toplantısında da sürekli diyorsun ki benim çocuğum çok çalışkan diyorsun. Ondan sonra ben diyor ki hayır hiç notları güzel olmuyor diyorsun diyor. O için ben rezil oluyorum. Bütün veliler de gülüyor. Onlar nasıl veli ya? Ne biçim veli onlar? Gıcık oluyorum onlara. Ay bir bitiremediniz işinizi. Hadi gelin. Tamam tamam hadi gelin. Aa! Ne oldu hayatım? Çamura saplandık. Kim? Ben. Çıkamıyorum. Ah, bataklık. Ah. Ay. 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 Seni de mi lazerle vursak acaba? Hayır. Vurayım vurayım ben seninle. Şapkayı ver. O ay kızım. Oğlum diyecektim yanlışlıkla sana. Ay. Al baba. Tamam. Ay canım yanıyor. Ay. Ay çıkamıyorum. Ay çıktım. Ay uçuyorum ya. Yine aynı yere. Ay!
Canım acıdı. Hihi. Ben de bilerek bataklığa batayım da sonra da onun şeyini de batırayım. Ondan sonra beni oradan çıkartmasınlar. Ne diyorsun kızım? Bir şey demiyorum anne. Aa, battım. Ay geliyorum. Ay, yürüyebiliyorum. Aa, tutundum. Tutundum. Ah, ay, ay. Ama bu da battı. Ay ben de batıyorum. Bu da batıyor. Aa. Kızım. Ya bir şey yapın. Kızım boğuluyor. Ya zezeri kullansana. Ya nerede batıyor salak? Ne dedin? Dedim ki sağ ak. Yani sağdaki ak dedim. Sağ ak. Ne diyorsun be? Sağdaki aka gitsene. Ne o? Bizim evimiz, bizim evimiz. Sizin eviniz nerede? Şehirde. Burası şehir değil. Sağ ak, sağ ak. Sağ ak nerede? Ne bileyim ben, sağ ak işte. Sağ ak. Sağ ak nerede olabilir acaba? Bu arada sen bana neden böyle tartışırken sen bana sağ ak dedin? Çünkü sağ ak. Konuşurken hemen aklıma sağ ak geldi. Bu yüzden sana söyledim. Sağ ak ne demek? Ya dedim ya evimiz diye, Allah Allah. Neyse. Sizin evinizin adı mı var ya? Ya çocuk boğuluyor. Tamam tamam. Evinin adı mı olurmuş? Hem de ne saçma. Olursa bile bu kadar saçma bir isim görmedim yani. Neyse gidip bulayım ben Sak'ı. Allah'ım ya. Kızım! Çıkartacağım seni. Ay şu taş içimizi görebilir. Ah, bir şeyler var. <gasps> O adam kötü. Ne? O adam kötüymüş. <gasps> Kirpi iyi ki onu vermiş bana. Ne kirpisi ya? Ya bir kirpi işte. Neyse kızım kurtaracağım seni. Çay! Şapkanın. Şapka. Evet şapka bu. Evet şapka. <laughs> Şapkanın üzerine atladım. Tutun bana. Tutuyorum baba. Tup, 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 tup. Çıktık.
Ama gerçekten de bu adamın söylediği şapka iyi. Yani işimize yarıyor. Bu yüzden bunu almam lazım. Şapka şuradan şöyle çok yapışmadan almak istiyorum bunu. Aa, ah, hayır. Hayır. Yapışmış. İşte çıkarttım. Üzerindeki çamurları temizlemem gerekiyor ama. Hemen temizliyorum. Aa. Ay, ay yapış yapış. Ay ne kadar kötü bir çamur. İşte çıkarttım. Oh, başımıza gelen kalmadı. Gelmeyen kalmadı. O adam nasıl kötü olabilir? <gasps> Bu sihirli taş olamaz. Kirpi size bunu verdi. Evet. Ve senin kötü olduğunu oradan anladım. Hayır. Biri benim kötü olduğumu anlarsa eğer ben yok olurum. Parçalara ayrılırım. Eririm. Ha, bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Uçuyorum. Uçuyorum. Batıyorum. Batıyorum. Yardım edin. Komple içine girdi. Demek ki yok olma vakti gelmiş. Evet. Şimdi arabamıza binip o adamın kötülüğünü temizlemek lazım. Arabamızda mı temizleyeceğiz kızım kötülüğünü adamın? Yani kötülüğünü adamın arabamızla mı temizleyeceğiz? Arabamızla temizlemeyeceğiz baba. Arabamızda temizleyeceğiz. Ya he he. Neyse şunları alın da gidelim. Ay suratıma da yapıştı bu ama neyse. Hadi hayatım gel. Çocuklar siz arkaya binin. Hadi çocuklar. Ben şu taşı alayım. Hop. Ay. Ben arkaya geçeyim. Çocuklar hadi. Tamam anne bindim. Ben de biniyorum. Ben de bindim. Gidiyoruz. Çıkmıştım. Neden girdim ben bunun içine? Ay. Ne güzel de çıkmıştım işte bataklığın içinden. Tekrar girdim. Ay inşallah batmam tekrar. Ay tekrar batıyorum. Keşke çıktığımda tekrardan içine girmeseydi. Size gününüzü göstereceğim. Peşinize takılacağım ve sizi öldüreceğim.
Yani öldüreceğim derken sizi mahvedeceğim. Yani sizin hayatınızı mahvedeceğim. Rahat olamayacaksınız. Şimdi peşinizden geleceğim. Evet arkadaşlar. Kötü adam umarım insanların hayatını mahvetmez. Neyse. Aynen, umarım mahvetmez. İlk defa sana katılıyorum Böğürtlen. <sighs> Tamam. Ya tamam ya. Arkadaşlar görüşürüz. Ben Böğürtlen'in gönlünü almaya gidiyorum. Böğürtlen ya tamam, bir şey yapmadım ama ben. Küsme hemen öyle.